Fark bire indi. Ankaragucu üç iki önde. Orta ceza alanına doğru Umut Sözen. Arkada Mehmet Çakır geliyor. Umut Sözen dokunamadı Sestak. Gerilerden gelen Kaan ve top ağlara gidiyor. Kaan Söylemezgiller atıyor. Fark yeniden ikiye çıkıyor. dört iki oldu. doksan artı ikide Ankaragucu karşılık veriyor. Kaan Söylemezgiller.
Önce vakti geçirelim dediler. Baktılar ki büyük boşluk var.
Yani müthiş bir maç oldu şu son dakikalarda da.
Evet. Evet.
Sestak vuramadı. Umut Sözen de hata iyi sürükledi sol kanatta. İşte Umut.
Ya, bir devrede dört tane gol attılar.
Mehmet Çakır bıraktı. Kaan düzgün vurdu ve fark yeniden ikiye çıktı. Umut. Sestak dokunamıyor. Mehmet Çakır çekiliyor. Kaan vuruyor. Top ağlara gidiyor. dört iki. Böylece C grubuna bir futbol mucizesi gerçekleşmez.
Evet.